Kokulu kırtasiye ürünleri çocukların ilgisini çekiyor ama birçok tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Özellikle ürünlerin içindeki kimyasal maddeler çocukları bağımlı yapabiliyor. İşte bu konuyla ilgili uzmanlar da ciddi uyarılarda bulunuyor.
Benim ailem uyarıyor, kokulu şeyleri fazla kullanmayın diyor. Ben de sevmiyorum zaten kokulu şeyleri. O yüzden kullanmıyorum. Hoşuma gitmiyorlar.
Kalemler, silgiler, defterler, renkleri, kokuları güzel ama göründükleri kadar masum değiller. Çünkü birçoğunda zararlı kimyasallar bulunuyor.
Aileler ve öğrenciler dikkat, pek çok kırtasiye malzemesi tehlike saçıyor. Uzmanlar kimyasal içeren kırtasiye malzemelerine karşı uyarılarda bulunuyor. Özellikle solvent içeren ürünlerde ise koklandığı takdirde uyuşturucu bağımlılığına kadar ilerleyebiliyor.
Direkt beyni etkileyerek beynin nörokimyasını, nöronları olumsuz etkileyebiliyor. Bellek, öğrenme üzerine olumsuz etkileri olabiliyor kronik yoğun kullanımlarında.
Solvent günlük hayatta kullanılan birçok kırtasiye malzemesinde bulunuyor. Bu ürünleri elde etmekse çok kolay. Bu yüzden uzmanlar aileleri uyarıyor.
Uhular, tiner ve gibi bağımlılık yapıcı uçucular öncelikle elde etmesi kolay, yasal ve dolayısıyla da oldukça düşündüğümüzden de fazla sık kullanılan ürünler. Dolayısıyla da bunlarla temas eden çocuklarda ilk etapta gelişen o öfori mutluluk hissi nedeniyle tekrar tekrar kullanım ve arama davranışı oluşabiliyor.
Peki çocuğun bağımlı olup olmadığı nasıl anlaşılır?
Okula gitme alışkanlıklarında, normal rutin kişisel alışkanlıklarında, temizlik alışkanlıklarında, iletişim alışkanlıklarındaki değişiklikler ya da işte çabuk öfkelenme, saldırganlık gibi belirtiler, bunların hepsi uyarıcı faktörler olabilir.